Programdan çıkan ana fikir de oydu. Sadece bir inanç sistemi değil İslamiyet, bir yaşam biçimi, bir hayat öğretisi. Onun reçetesi Kur'an-ı Kerim.
Aynen öyle.
Yaşamış canlı örneği de kalplerde hala canlı ve yaşıyor olan Hazreti Peygamber.
Evet.
Hemen Caner Bey'e döneceğim unutmamak adına Kur'an-ı Kerim'le ilgili konuşuyorken mesela okuduğunuz zaman siz de konuşmalarınızda en çok o örnekleri verdiniz. Peygamberlerin hayatlarından örnekler verdiniz ya da sıklıkla gördüğünüz mesela yok edilen kavimler.
Hı hı.
O kadar büyük bir vurgu görüyorsunuz ki işte neyi yaptılar, neyi yapmadılar. Yani pek çok surede onların neden yok edildiklerine dair bu vurgu tesadüf olamaz herhalde.
Evet, evet, evet.
Yani neyi anlatıyor bize bugüne baktığımızda?
Tabii tabii. Bu Kur'an'daki kıssalar tabii ki her kıssa üzerinde teker teker bence durmak gerekiyor. Yani Yusuf kıssasının üzerinde de, Hazreti Nuh'un kıssası üzerinde Hazreti ama
Caner Bey, çok özür dilerim. Yusuf suresi başlı başına bir olayı başlı başına anlatan tek sure mi Kur'an-ı Kerim'deki?
Evet, bir kıssa yani Hazreti Yusuf'la ilgili tek bir kıssadan başlayıp
Öyle bir şey okudum. Evet, bir kıssayı baştan sona anlatan tek sure galiba.
evet. Tabii bazı kıssalar biraz şey, mesela Hazreti Musa ile ilgili kıssa çok uzun anlatılır. Birçok surede dağınıktır. Diğerleri bazen kısa kısa geçer. Şimdi Kur'an'daki kıssalardan bir kıssalar üzerine aslında birkaç program yapmak lazım. Kur'an bu kıssaları niye veriyor? Bu kıssalardan biz ne tip neticeler çıkaracağız? Şimdi bu çok uzun bir konuyu benim tabii buradaki programda şimdi kuşatıcı olmam mümkün değil. Fakat birkaç tane minik örnek vereyim bence olan şeyleri anlamak için.
Lütfen.
Birincisi bence bu kıssalarda bize verilen derslerden biri bir zincir mantığını alıyoruz biz onu. Yani tarih boyunca adeta peygamberler bir zincirin halkaları gibi, Allah'tan gelen mesajların halkaları gibi.
Hı hı.
Ve bu Kur'an şunu diyor, tarih boyunca gelen bir mesaj bu. Ve yine başka ayetlerde Kur'an'da diyor ki, peygamberlerin az bir kısmından size bahsettik. Yani birçoğunu da geçtik diyor. Yani Kur'an'da bahsedilmeyen birçok peygamber olduğundan da Kur'an bize bahsediyor. Yani biz Kur'an'ı okuduğumuzda, o kıssaları okuduğumuzda hemen bir şöyle mantığa sahip oluyoruz. Yani bu Hazreti Muhammed'le bize gelen mesaj, benzeri ibadet uygulamalarda olabilir ama inanç esansları ve temel anlamıyla aynı mesajlar tarih boyunca gelmiş. Hazreti İbrahim'le gelmiş, Hazreti Musa'yla gelmiş, İsa'yla gelmiş, Davut'la gelmiş, Şuayb'le gelmiş, Lut'la gelmiş ve bu kavimlerin bir kısmı da yok olmuş, bunlar da reddedilmişler. Hemen bu mantığı alıyoruz, dikkat edin. Yani peygamberimizle gelen şey böyle kendi içinde, zaten Kur'an'da diyor sen peygamberlerden bir türedi değilsin. Ve mümkündür ki büyük ihtimal bu, içinde peygamber olmayan hiçbir millet yoktur diyor Kur'an'da. Yani büyük ihtimal Çin'de de Hindistan'da da birçok yerde aslında bizim adını bilmediğimiz Kur'an'da bahsedilmeyen de daha birçok peygamberler vardır bu anlayışa göre. Şimdi tarih boyunca gelen bir sistem bu. Yani insanların içinden bir insana bir mesaj gelip bunu insanlara duyurması. İnsanlardan bir insan olması da demin bahsettiğimiz özelliklerden önemli. Gerçek anlamda örnek olma özelliği böyle oluyor. Peygamberimizde olan bu sistem böyle olunca Peygamberimizi birçok insan niye başta inkar ediyor? Sen bizim gibi bir insansın, bunu kabul etmeyiz diye. Kur'an şimdi bu zincir mantığını koyunca tarih boyunca da hep bu böyle oldu. Allah bu sünnetullahını değiştirmez diyor Kur'an sizin için. Tarih boyunca da insanlara insan elçiler gönderdik şeklinde geçiyor Kur'an'da. Evvela bu zincir mantığını alıyoruz. Tarih boyunca gelen sistem olduğunu anlatıyoruz. Ondan sonra bu peygamberlerle gelen kıssalarda bize öyle bir anlatım var ki tarih boyunca farklılaşan kültürlere rağmen belli ortak noktaları görüyoruz. Küfrün ortak noktalarını görüyoruz. Peygamberlerin ortak noktalarını görüyoruz. Mesela peygamberlerin ortak noktası nedir? O küfrün bütün taktiklerine karşı o aynı düz yolundan sapmamayı, Allah'ın dininden taviz vermemeyi görüyoruz bütün peygamberlerde. Küfürde ise şu ortak noktaları görüyoruz. Mesela hepsinde bir alaycı yaklaşım var. Sırf peygamberimize değil. Hazreti Nuh'la da dalga geçiyorlar. Lut'la da dalga geçiyorlar. Şuayb'la da dalga geçiyorlar insanlar.
Evet.
Ve kullanılan metotlardan biri insanlarda yıldırmada hep alay etme metodu inananlarla.
Evet. Alay etme, aşağılama, evet.
Şimdi eğer bu kıssalarda mesela bunu niye söylüyorum? Bu kıssaları sırf bir hikaye tarzında dinlemezsek hemen şunu anlayabiliriz. Diyelim ki bir iş yerinde bir kişi namaz kılıyor. Oruç tutuyor Ramazan'da. Böyle bir alay edici bir gülümseme var. Aa, sen oruç mu tutuyorsun falan. Ha, namaz da kılıyorsun <laughs> falan. Böyle bir onu küçültecek edecek. Hani sen bu geri kalmış uygulamaları yapıyor musun tarzında diyeyim. İş yerinde, okulda, şurada burada.
Çok özür dilerim. Çok özür dileyerek araya giriyorum. Mesela şu da var. Diyelim belli bir yaştan sonra daha irtibatı arttırdınız. Diyelim ki hani işte yapmanız gerekenleri yapmaya belli bir yaştan sonra başladınız filan.
Evet.
Sen de mi öyle oldun?
Evet.
Gibi.
Ama tabii temel mantık burada dikkat edin. İnce bir alayla karşınızdakini yıldırmaya çalışıyorsunuz. Değil mi? Ama bu taktik söylem değişebilir, cümleler değişebilir. Fakat bu alayla karşındakini vazgeçirmeye yönelik taktik baktığımızda her o zincirin halkası olan peygamberde görüyoruz. Bütün peygamberlerde görüyoruz. Hazreti Nuh gemiyi yapmak istediğinde de alay ediyorlar. Hazreti Nuh'la işte alay ediyorlar. Senin dinin mi sana temiz kalmanı emrediyor diye onun getirdiği mesajla alay edildiğini görüyoruz. Hazreti Musa'ya kavminin çıkardığı işte zorlukları falan filanı da görüyoruz. Veya Firavun onunla bir alaycı bir tutumu da var görüyoruz. Her kendisinde alay edilen bu şekilde bir Yıldırılmaya çalışılan insan bu peygamber kıssalarını eğer iyi özümsediyse, işte o yüzden Kur'an'ı anlayarak okumaya çalışmak çok önemli. Ya mutlu olması lazım. Ya ben şu anda benimle alay ediliyor. Tarih boyunca yapılan bir metottur bu. Ben şu anda kendimle alay edilmesiyle bir sevap kazanıyor olabilirim. Ne güzel ya. Ben namaz kılıyorum diye benimle alay ediyorlar. Oruç tutuyorlar diye alay ediyor. Tarih ne güzel tekerrür ediyor. O kıssadan bunu çıkartabiliriz. Tarih boyunca olan bir inkarcı özelliğini görürüz. Ha yine tarih boyunca inkarcıların da şu özelliğini görüyoruz. İnananlarla bu mecnundur, delirmiş, cinlenmiş, kafayı üşütmüş. Günümüzdeki tabirle dersek. Bu yaklaşım da tarih boyunca inkar edenlerde görürüz. O dikkat edin, her peygamber kendi kavmine geldiğinde aşağı yukarı peygambere karşı bu alay etmenin yanında, bu da zaten bir alay ediş biçimidir aynı zamanda. Onu bir aşağılama, yani bunun ruh sağlığı yerinde değil, zihni çok dengeli değil şeklinde bir aşağılamayı görürüz.
Hı hı.
Bu şekilde yaklaşımda yine kendimizde bazılarında görürsek, bu kıssaları eğer ki iyi özümsediysek hemen bu sonucu çıkartabiliriz.
Çok özür dilerim. Ama bu da yakında kanat takıp uçacak, evet. Hı hı.
Yani bir